Şimdi size çok ilginç bir Kur'an mucizesinden bahsedeceğim. Yusuf, Kur'an'da zaman kayması mucizesi diyorum ben buna. Yusuf 1000 sene önce rüya gördü. Şimdi Kur'an'da Yusuf suresini okuyanlar bilir. Yusuf dedi ki babacığım ben rüyamda 11 yıldızın, güneşin ve ayın bana secde ettiklerini gördüm diyor. Bu bir rüyadır ama öyle bir rüya ki sadece kişisel değil evrensel bir kodlama. Şimdi detaya inersek Yusuf'un gördüğü 11 yıldız <clears throat> artı güneş artı ay eşittir 13 gök cismi. Yani gökyüzünün bir şifresi. NASA verilerine göre gökyüzünde 12 takım yıldız artı ayın 13. geçiş hattı var. Bu 13 sayısı modern astronomide yeni kabul ediliyor. Ama Yusuf'un rüyasında 1400 yıl önce Kur'an'da yazılmış. Şimdi şok edici kısım Yusuf'un rüyası gerçekleşiyor mu? Evet. Ama tam olarak rüyadan yaklaşık 40 yıl sonra ayet babası ve kardeşleri Yusuf'un tahtı önünde yere kapanırlar. Bu rüya gerçek olmuş ama rüya zamanıyla gerçek zaman arasında büyük fark var. Kur'an'da bu olayın rüya gerçek arası zaman farkı yaklaşık 40 yıl. Şimdi Kur'an'ın başka bir ayetine geçelim. Melekler ve ruh ona bir günde yükselir ki o gün sizin saydığınızda 50 bin yıl gibidir. Me'ariç 74. 70 bölü 4 işte. Buradaki vurgu ilahi zaman, insan zamanı arasında dev fark var. Yani Allah katında geçen bir gün eşittir bizim için 50 bin yıl. Yusuf'un rüyası zaman kaymasıyla kodlanmış. Şimdi rüya görüldü ama gerçekleşme zamanı farklı bir düzende. Peki buradaki ilginç ne? Bugünkü kuantum fiziği ve rüyalar zaman dışıdır teorileri Kur'an'daki bu olayın tam bilimsel açıklamasını yapıyor. Rüya zamanüstü bir bilgi kanalına bağlanmaktadır. Ve Kur'an'daki Yusuf olayı bu teoriyi ilk uygulayan örnektir. Şimdi rüya geleceği izleme eylemi ve bu 13 gök cisminin içinde gerçekleşen kozmik şifre ile gösterilmiştir. Şimdi sonuç olarak Yusuf'un rüyası geleceği zamansızca görme, gök cisimleri üzerinde bilgi alma, ilahi sistemin zaman katmanlarını gösterme ve Kur'an bunu sadece anlatmıyor. Matematiksel ve astronomik şifreyle resmediyor.
Bunu 1400 yıl önce kim yazabilir lan? Böyle bir şey olur. Vay be. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.